Hiç düşündün mü? Neden bazen geri adım atarız? Aşkta, işte, hayatta. Bizi durduran gerçekten dış dünya mı, yoksa zihnimiz mi? Çünkü en büyük yargıcın kendi zihnindir. Başarılı değilim. Yeterince iyi değilim. Diğerleri benden daha güçlü. Bu cümleleri her tekrarladığında farkında olmadan kendi özgürlüğünü zincirliyorsun. Seneca der ki, kendine hükmedemeyen hiçbir şeye hükmedemez. Bu yüzden adım atmak zor gelir. Birine yaklaşmak, konuşmak, risk almak, basit şeyler bile zihninde devleşir. Epiktetos da şöyle söyler: bizi üzen şeyler değil, o şeylere dair düşüncelerimizdir. Oysa karşındaki kişi senin gibi bir insan. Hatalarıyla, korkularıyla, zaaflarıyla. Artık bunları yaşamaman için sana üç şey söyleyeceğim. Karşındakinin de ölümlü olduğunu hatırla. O da bir gün yok olacak, tıpkı senin gibi. Onu tanrılaştırma. Hataları, çelişkileri, korkuları var. Değer dengesini yeniden kur. Ne kimse senden üstün, ne de sen kimseden aşağısın. Bu üç farkındalığı zihnine kazı ve artık hiçbir zincir seni durdurmasın. Kendini özgür bırak hayata karşı. Daha fazla stoacı öğreti için abone olmayı unutma.